Evet, amcam işini neşeyle yapıyor. Hem yapıyor hem dans ediyor yaparken. Bu bir çeşit midye ama nasıl yapıyorlar? Yumurta, değişik bir sos karıştırıyorlar. Böyle saçın üzerinde çeviriyorlar.
Şov yapıyor değil mi?
Yani buralarda bayağı popüler. Kaçanabilir de vardı değil mi aynısı?
Evet evet.
Gece pazarının.
Bu arada şerefe. Happy. Boş gezme.
Tayland'ın en sevdiğim yeri.
Sıcakta boş gezmek olmuyor.
Yani meyve mix ve buzdan karışık buzlaş tarzı. Evet.
Ne güzel yapıyor değil mi? Ben deneyeceğim bir kere gözümü karartıp. <laughs>
Sen de evde yapmalısın böyle <laughs> yemekleri. <laughs> Evet, şimdi bu kadar. Harikasın hayatım. Harika bir ortam. Şu an Çandağ'daki akşam gibi değil mi? Orada da böyle müzik çalıyordu. Pazarı gezmiştik. Her şey bir şey hatırlatıyor. Ya Tayland'ı seviyorum. Çok güzel bir ülke. Yani gecesi, gündüzü, yaşamı, hayatı. Hayat dolu ya. Çok güzel bir ülke. Şu, şu alelade pazarda bile gezmek yani çok keyifli.
Tabii ya. Bir sürü şey alıyorsun. Gezerken yiyorsun öyle, atıştırıyorsun.
Eğleniyorsun, bakıyorsun, zaman geçiyor.
Değişik değişik.
Ne bileyim.
Çeksinler.
Yapacağız.
Barış şunlara bak.
<laughs>
<laughs> Çeksinler. Biz ne içiyoruz şu anda? Söyle bakalım.
Ha?
Biz ne içiyoruz şu anda? Söyle bakalım.
Karpuz ve mango. Ve görüyorsunuz karpuzları, poşetlerde meyveler, kokonat. Evet.
Gönderelim mi reise?
Ya, reise yollayalım buradan ya. Doğru söylüyorum.
<laughs>
Kokonat var, içelim mi hayatım?
Bu yapıyor mu?
Üstüne <laughs> dokunur, dokunur mu acaba?
Ay şimdi üst üste olmaz. Yatarken yatmaya yakın alırız.
Hmm. Sweet diyor, tatlı olanlar.
Okay.
Bir tane alalım ya, içeriz öyle beraber. Tamam mı diyor?
Videodayız. Şimdi tekrar evet, e,
Biraz abarttık sanırım.
tezgahtan kokonatı aldık. Bugün niyetimiz vardı zaten. Kokonat burada çok ucuz. otuz beş baht. Yani Türk parasıyla yedi lira civarında bir para. Şöyle biraz yakın çekeyim kız. Evet. Aradan yer bulmaya çalışıyorum.
Aşkım.
Bulamadım. Bundan çekeyim ben.
Ondan çek tabii ki. Yerleri çekiyorsun bu arada.
Hmm, tatlıymış, güzel.
Bakayım. Hmm.
Evet. E yani sıcak ülkede sıcak oluyor <laughs> mecbur. Evet. Değişik yiyecekler. Oh. Evet, sebzeler var. İnce uzun bir pazar burası. Küçük.